Kaç defa dedim ben sana?
Uzak kalırsa ama
Ben sana
çekilir fotoğraf benimle. İstersen gelirsin hocama çekinme öyle.
Antalya hakkında evde kalan erkekler part bir.
Evet, bugün annemgil daha demin marketten geldiler ve de e, görmüş olduğunuz gibi tüm aldığımız malzemeleri böyle çamaşır deterjanlı sudan geçireceğiz. Daha önlem almış olacağız. Bence bunu herkesin yapmasını tavsiye ediyoruz. Değil mi baba?
Evet kızım. Her aldığınızı bu şekilde e, deterjanın suyla güzelce yıkayın.
Ah korona, bizi soktuğun hallere bak ya. Marketten gelip bulaşık yıkar gibi malzeme yıkıyorsun.
Evde kal, pankek yap.
Antalya hakkında görüyorsunuz.
Ne yapıyorsunuz?
Ma makarna yapıyor tabii ki de.
Spagetti yapıyoruz.
Spagetti yapıyor.
Kıskanç yani ben o altı hafta içerisinde
Abimin son durumu. Yok be. Belli olmaz, atabilirim.
Sirkeli suya dezenfekte devam, temizliğe devam.
Antalya hakkında Türkiye evinde kal.
Evde kalın, mantı açın hanımlar. Beylerle yiyin.
Şöyle mi anne?
Evet oğlum, devam et.
Ben yapamıyorum ya.
Yaparsın yaparsın, modelle yaparsın sen.
Hmm, şöyle yapayım. Şunu şöyle yapayım.
Tamam.
Hmm.